Sevgili öğrenciler, İslam tarihine şöyle bir bakacak olursak, Hazreti Muhammed zamanında kurulan bir İslam devletinin olduğunu görüyoruz. Hazreti Peygamberimizden sonra İslam devletinin liderliğini halife ismi altında yapan yöneticilerimiz olacaktır. Bunları biz ilk başta dört halife devri olarak adlandırıyoruz. Yani Hazreti Ebubekir dönemi, Hazreti Ömer dönemi, Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemi olarak. Dört halifeden sonra ise bu işi Emevi Devleti, peşine Abbasi Devleti, bir süreliğine Memlükler ve Osmanlı Devleti'nin ve son olarak da Türkiye Cumhuriyeti'nin halifelik makamını kullandığını biliyoruz. Peygamber Efendimiz'den sonra dört halife olarak adlandırılan, yani Hulafai Raşidin olarak adlandırılan bu dönem 632 ile 661'li yılları kapsamaktadır. Şöyle bakacak olursak dört halife olarak adlandırılan halifelerimiz Ebubekir, Ömer, Osman ve Hazreti Ali olarak karşımıza çıkıyor. İlk başta halife ne demek? Halife İslam devletinin yöneticisi ve dinin lideri, o günkü lideri anlamında kullanılabilir. Bizim çıkmış üniversite sınav sorularında da biz biliyoruz ki dört halife dönemiyle ilgili bu halifeler seçimle iş başına geldikleri için bu döneme Cumhuriyet dönemi olarak da kitaplarda karşımıza çıkmaktadır. Mesela bir tane soru var. Dört halife döneminin Cumhuriyet dönemi olarak nitelendirilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Kesinlikle B şıkkındaki seçim yoluyla göreve başlamaları üniversite sınavlarında çıkmıştır. Karşımıza tekrardan çıkabilir. Unutmuyoruz. Dört halife dönemi Cumhuriyet dönemi olarak adlandırılmaktadır. Bunun sebebi ise seçim yoluyla bu halifelerin gelmesi. Tabii halkın tamamının katılmasıyla bir seçim söz konusu değil. Bölge ileri gelen insanların kendi aralarında yapmış olduğu seçimler sonucunda evet ilk halifenin Ebubekir olması, peşine Hazreti Ömer'in olması, Hazreti Osman'ın olması ve Hazreti Ali'nin olması şeklindedir. Yani burada ufak da olsa bir seçim söz konusudur. Seçimin olması da dört halife dönemini bugün tarih kitaplarında Cumhuriyet dönemi olarak adlandırılmasına sebep olmuştur diyeceğiz.
Bugünkü konumuz aslında Hazreti Ebubekir dönemiyle ilgili konuşacağız. 2 yıllık bir halifeliği vardır. 632 ile 634 yılları arasında Peygamber Efendimizin kurmuş olduğu İslam devletinin siyasi lideri olarak bizim karşımıza Hazreti Ebubekir çıkmaktadır. İlk başta göreve geldiğinde tabii o eski düzeni isteyen, yani Peygamber Efendimiz zamanında İslamiyet gelmeden önce Arabistan'da muazzam derecede bir putperestlik inancı, yani putlara tapma inancı vardı. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra da halife olarak Hazreti Ebubekir göreve gelince ilk başta uğraştığı isyanlardır. İlk başta putperestlik inancını tekrardan canlandırmaya çalışanların isyanlarıyla uğraşacaktır. Peşine yalancı peygamberler ortaya çıkacaktır. Hazreti Ebubekir bunlarla da mücadele edecektir. Sonra dinden dönenler bunlarla uğraşıyor. Yani Hazreti Ebubekir göreve geldiğinde ilk başta uğraştığı kesim isyancılardır. Dinden dönenler, zekat vermek istemeyenler, eski inanç olan putperestlik inancını tekrardan hayata geçirmek isteyenlerle Hazreti Ebubekir bu dönemde mücadele etmiştir. Genel olarak bu hareketlere biz ridde hareketleri deriz. Yani reddiye, yani İslam'ı reddetmeye çalışan hareketlerdir. Yani Hazreti Ebubekir'in de göreve geldiğinde bu işlerle, yani isyanlarla uğraşması kesinlikle İslamiyet'teki birliği tekrardan sağlamaya yönelik bir hareket olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Yani şöyle bir soru karşımıza gelirse, Hazreti Ebubekir halife oldu, İşte dinden dönenlerle uğraştı, zekat vermek istemeyenlerle uğraştı, putperestlik inancını tekrardan canlandırmak isteyenlerle uğraştı. Bu bilgilerden hangi yorum yapılabilir? Kesinlikle Hazreti Ebubekir bu dönemde İslam'ın birliğini tekrardan sağlamaya, İslam'ın dağılmasını engellemeye çalışmıştır. Reddiye hareketlerine karşı Hazreti Ebubekir mücadele etmiştir diyeceğiz. En önemli olan olaylardan bir tanesi Hazreti Ebubekir zamanında Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesidir. Yani bunun için bir Suffe Ashabı okulu kurulacaktır ve Hazreti Zeyd bin Sabit bu iş için görevlendirilecektir. Hatta Kur'an'ın nüshası Hazreti Ömer'in kızına da emanet edilecektir. Bu bilgi de bizim için önemli. Yani Hazreti Hafsa Peygamber Efendimizin de aynı zamanda eşidir. Yani Kur'an-ı Kerim'in Peygamber Efendimizin vefatından sonra halife olarak göreve gelen, İslam lideri olarak göreve gelen ilk halife Hazreti Ebubekir zamanında kitap haline getirilmesi kesinlikle Kur'an-ı Kerim'in özünü korumak için yapılan bir hamledir. Yani bu çok yıllar sonra kitap haline getirilseydi belki özünden kopmuş olabilecekti. Ama Peygamberin vefatından hemen sonra Hazreti Ebubekir kitabımızı, kutsal kitabımızı kitap haline getirerek Kur'an-ı Kerim'in özünün korunmasına vesile olmuştur diyeceğiz. Dış ilişkiler adı altında ise Hazreti Ebubekir içerideki isyanlarla uğraşarak otoriteyi sağladıktan sonra dışarıda o günkü güçlü devletlerden biri olan Doğu Roma İmparatorluğu, ki biz ona Bizans diyoruz, Bizans'la Yermük Savaşı'nı yapacaktır. Ve bu Yermük Savaşı'nı İslam orduları kazanacak ve Suriye kapıları İslam devletine açılacaktır. Yani Yermük Savaşı'yla Suriye bölgesine yaklaşılması, Suriye kapılarının açılması ilk defa Arap Yarımadası'nın dışına da fetihlerin dört halife döneminde Hazreti Ebubekir zamanında başladığında göstermektedir. Bir tane daha sorumuz var. Hazreti Ebubekir döneminde İslamiyet'in korumasına yönelik tedbirler alınmıştır diyor. Üç tane öncül var orada. Hangileri buna örnek gösterilebilir? Şimdi ilk başta Suriye ve Irak'a ordular gönderilmesi İslam'ın korunmasıyla ilgili değil de daha çok yayılmasıyla ilgili gelişmelerdir. Ama soru kökü bize İslam'ın korunmasından bahsettiği için biri alamayacağız. İki de Kur'an ayetlerinin toplatılarak kitap haline getirilmesi kesinlikle İslamiyet'in korunmasıyla ilgili, dinin farklı yorumlarla yorumlanıp yanlış şeyler olmamasıyla ilgilidir. Yani ikiyi biz burada alıyoruz. Yalancı peygamberleri ortadan kaldırılması da kesinlikle İslam'a fayda sağlayacaktır. Yani ne kadar çok yalancı peygamber varsa İslamiyet o kadar çok zarar görür. Yani Kur'an'ın kitap haline getirilmesi, yalancı peygamberler sorununun halledilmesi, ortadan kaldırılması kesinlikle Hazreti Ebubekir zamanında İslam'ın korunmasıyla ilgilidir. O zaman cevabımız 2-3, yani A şıkkıdır diyeceğiz.